Merhaba, ben psikolog Ebru Solağan. İçinde bulunduğumuz dönemde dünya gündemi ve ülke gündemimizde dikkatimizi çeken tek bir konu var. Daha önce bizlerin adını duymadığı, ortaya yeni çıkan bir virüs. Bu dönemdeki kaygılarımızdan bahsedersek, ortada sağlığımızı tehdit eden bir virüs salgını var ve biz bu durumla karşı karşıyayız. Bu dönemde ruh sağlığınızı dengede tutmak, soğukkanlılığınızı koruyabilmek en az fiziksel sağlığınızı korumak kadar önemli. Ülkece alışık olmadığımız zor bir dönemden geçiyoruz. Hem psikolojik hem ekonomik sorunlarla mücadele ediyoruz. Zihninizde sürekli olumsuz düşüncelere yer vermeyin. Olumlu düşünün. Sizi rahatlatacak şeyleri yapın. Her ne kadar virüs hakkında okuduklarımızdan ve duyduklarımızdan etkilenmemeye çalışsak da bu bazen zor olabiliyor. Haberleri izledikçe, sosyal medyada gezindikçe kaygılarınız artabilir. Panikleyebilirsiniz. Kaygılarınızı arttıran şeyleri kısıtlayın. Hepimiz virüs ile ilgili gelişmeleri merak ediyoruz. Bu dönem bazı psikolojik rahatsızlıklar daha güçlü hissedilebilir. Çünkü her insanın ruhsal baş etme ve dayanıklılık gücü farklıdır. Böyle bir durumda uzman yardımı alabilirsiniz. Evde kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Sağlıklı günler.